BENGÜTÜRK ekranlarından herkese merhabalar efendim. Maziden Atiye Türk Kültürü ile yeniden karşınızdayız. Bugün sizlerle sanatı değerlendireceğiz. Bir millet sanattan ve sanatkardan yoksunsa hayatta malik olamaz diyor Mustafa Kemal Atatürk ve şöyle devam ediyor. Böyle bir milletin bir ayağı topal, bir kolu çolak, hayat damarlarının biri kopmuş olur diyor Gazi Mustafa Kemal Atatürk.
Eyvallah.
Konuğumuzla alakalı bugün önemli bir konuğumuz bugün bizlerle stüdyomuzda Akdeniz Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Geleneksel Türk Sanatları Bölümü Doktor Öğretim Üyesi Mehmet Sağ Beyefendi. Efendim hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. O şeref bize ait.
Hocam sizleri yakından tanıyoruz fakat değerli izleyicilerimizin de sizleri tanıması adına sizleri sizlerden, sizin ağzınızla kısaca tanıtmanızı rica etsek. Buyurunuz.
Her şeyden önce Cafer Bey, böylesine güzel ve akıcı bir programı ustaca yürüttüğünüz için ben size teşekkür ediyorum.
Estağfurullah, çok teşekkür ederim.
Çünkü bu tür programlar halkın belleğinde var olup ama unutulmuş, böyle üflenmesi gereken konular. Dolayısıyla maziden atiye böyle bir konuya da ev sahipliği yaptığı için ayrıca teşekkür ediyorum. Ben 1968'de Mersin'de doğdum. Mersin köylerinde doğdum. Bir yayla çocuğuyum, öyle söyleyeyim. Eğitim öğretim yılımın ilk orta ve lise bölümü Mersin'de geçti. Daha sonra üniversite yıllarım Ankara Gazi Üniversitesi'nde devam etti. Yüksek lisans Denizli, doktora tekrar Gazi olmak üzere eğitim hayatım bu şekilde bugünlere kadar geldi. Tabii ki bu eğitim öğretim hayatımız boyunca farklı şehirlerde bulunduk. Görev, memuriyetimiz, akademisyenliğimiz öncelikle Van'da başladı. 1994 senesinde. Uzunca bir süre Van'da büyük bir keyifle hizmet etmenin gururunu yaşadığım Van'dan 2014'te ayrıldım ve Akdeniz Üniversitesi'ne geçtim. Bu arada yaklaşık bir yıla yakın bir Kırgızistan Manas Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi'nde öğretim üyeliğimiz devam etti. Ve oradan bugünlere geldik. Çok şükür.
Hocam hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk.
Bugün sizlerle estetiğe Türkçe bakış diyeceğiz.
Hoş bulduk. Evet.
Dilerseniz değerli izleyicilerimizi daha fazla bekletmeden sorularımıza geçelim.
Buyurun. Buyurun.
Hocam kadim Türk düşüncesinde estetik temelleri ve bunun maddi dünyaya etkileri üzerine duracak olsak neler söylemek istersiniz?
<clears throat> Şöyle söyleyeyim, estetik insanoğlunun hayatını bilimsel anlamda 18. yüzyıldan ama yaratılıştan itibaren de güzelliğin ve keyfiyetin hakim olduğu bir süreci daima gözeten bir olgu olarak karşımızda duruyor. Ama bilimsel temeli Baumgarten'ın 18. yüzyılda attığı bir kavram olarak karşımıza çıkar. Ben olayın batıdaki tezahürünü ve gelişimini değil de daha çok doğuda Türklere ait olan estetiğin, o güzellik olarak adlandırılan estetiğin aslında nelere tekamül ettiğini, nelere denk geldiğini veya gelebileceğini aktarmak istiyorum. Çünkü diğeri meraklısı açar, onunla ilgili birçok kaynak söz konusu.
Geleneksel boyutla ilgileneceğiz değil mi hocam?
Hem geleneksel hem de gelenekselden alıp günümüzde modern Türk sanatını, hatta geleceğin Türk sanatını nasıl inşa edeceği noktasında tam da uyuyor.
Mazi ati köprüsünü kurarak diyorsunuz.
Yani programımıza da uyan bir yaklaşımla, bir metotla konuyu ele almaya çalışacağız.
Evet, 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 evet.
Beraber ele almaya çalışacağız. Burada tabii estetik ve güzellik yani noktasında bizim de düşünürlerimizin bir takım çabasını görüyoruz ama yetersiz kalıyor. Çünkü bu çok teşekküllü, çok yapılı, senkronize olmuş bir sistemin öne sürebileceği ve dört koldan sarılabilecek ve işlenebilecek bir kavram. Türk estetiği, yani estetiği demiyorum, sadece Türk estetiği genel kavramda diyorum. Özellikle düşünürlerimizden Ziya Gökalp bu konuya eğilmiş aslında, bediyat anlamında, güzellik anlayışı anlamında.
Evet.
Fakat bu konudan daha çok onun diğer konularda işaret ettiği noktalar daha çok yazılmış, çizilmiş, günümüze kadar aktarılmış. Özellikle onun bediyatta Türk harsı içerisinde, kültürü içerisinde Türk insanının ortaya koymuş olduğu fikir ve düşünce ikliminin neticeleri deha ve dahilik noktasında incelenmiş Ziya Gökalp'te. O da ayrı bir konu. Meraklısı, meraklı olan arkadaşlar bu konuyu alır götürür. Fakat Türk kültürünün kadim dönemlerden itibaren hakikaten eşyaya, tabiata, doğaya, nesnelere ve içindeki inanç dünyasının biçimlenmesine yönelik bir tavrı ve tarzı olmuştur. Biz bunu özellikle Türk düşüncesinin temellerinin de oluştuğu kozmogonik ve mitolojik yapı içerisinde buluyoruz, görüyoruz. Çok ilginçtir ki tüm milletlerin aslında, tüm toplulukların böyle bir olgusu var. Soru ve cevap şeklinde yaratılışını, sebepleri arayan bir meraklı insan kitlesiyiz biz. Türk insanı da bu arayış içerisinde başını göğe çevirmiş.
Evet.
Yönünü göğe çevirmiş. Tabiatın içerisinde kendisini bulmuş. Tabiatın içerisinde gökten kendisine sunulan sebepleri aramış daima. Biz topyekun okuduğumuzda bunu görebiliyoruz. Ritüellerde zaten bu Karşılıklı alışverişin veya bu etkileşimin neticelerini, tezahürlerini, uygulamalarını görüyoruz aslında. Bir şamanın yakarışından tut da kostümüne varıncaya kadar,
Evet.
onun çiziktirmelerine, kayalara nakşettiği kompozisyonlara varıncaya kadar, yine Türk insanının ve Türk kadınının dokumalara, halılara, kilimlere nakşettiği yanışlara, bezemelere varıncaya kadar. Aslında tüm bu güzellikleri biz orada görüyoruz. Sadece tarif edemiyoruz. Bazıları diyor ki Türk estetiği veya Türk felsefesi Yunan felsefesinin, Yunan kültürünün, Yunan estetiğinin gölgesinde kalıyor. Böyle bir şey asla söz konusu değil. Biz nasıl ki sanatta elemanların, ilkelerin varlığından bahsedebiliyorsak, bu varlığı ve bu ilkeleri hangi millet ve hangi topluluk olursa olsun onların kendi ölçekleri ve kıstasları dahilinde de ortaya koyabiliyoruz. Biz malzeme farklılığından dolayı belki bizim yönünü batıya döndürmüş insanlarımız bu acayiplik ve gariplik içerisinde davranıyor olabilir. Ama Türk kültürü, Türk estetiği o kadar net, o kadar billur, o kadar saf ki bu etkiyi ve derinliği fark edebilen zaten bunu yeni devlet tesis etmede sürekli kullanmış.
Evet.
Biz bunların en güçlü ve kuvvetli olduğu şahıslardan biri olarak Atatürk'ü görüyoruz.
Evet.
Yani sanatı ve sanatı ortaya koyan insanların içerisindeki derinliği ve güzelliği öylesine fark etmiş ki bu güzelliği sen kurtuluş mücadelesinde kullanıldığını görüyorsun. Sadece sanatı inşa etmede değil, bu ilkelerin Türk insanının kendi gücünün ve kudretinin farkına varmasını da sağladığını görüyoruz burada.
Evet.
Ben şöyle bir şey söyleyeyim.
Buyurunuz hocam.
Bir Fars alimin Türk'ü tarif eden bir tanımı var. Türk diyor, gökyüzünde ansızın çakan ışıktır ve ondan yeryüzüne dökülen hüzmeleridir.
Evet, ne kadar güzel.
İlginç bakın.
Ne kadar güzel, evet gerçekten.
Yine Atatürk'ün bir sözünü aktarayım. Bir gün ressamlar Türk'ün simasını unutursa yıldırıma bakıp yapıversinler. Şimdi ikisi arasındaki bağlantıyı çok rahat düşünen insan kurabilir. Yine Türk yıldırımdır, kasırgadır tanımlaması var. Bir yıldırımdır, bir kasırgadır tanımlaması var ki burada aslında gücünü ve kudretini nereden aldığını Türk'ün çok güzel ifade ediyor. Şimdi estetiğin temelleri noktasında ben bir kozmolojiden bir de mitolojiden bahsettim. Birisi evren bilim, evrenin yaratılışıyla alakalı bir dikey yapı arz eder. Eril bir düşün, eril bir yapıdır.
Evet.
Vertikal düzendir ve bu bir eril yapıdır. Yani Türk insanının düşünce altyapısını Kuvvetlendiren bir sistemdir. Bu düşünce sistemleştikten sonra eyleme dönüşür. Ve bu eylem kültürel alana, yani acuna, yani yer suya, yani dünyaya ekilmeye başlar. Milattan sıfırdan itibaren alıp günümüze kadar biz bu ekinleri görürüz. Yani çadırımızı, atımızdaki at koşum takımlarını, halımızı, kilimizi, kayalara yapılan resimleri, silahlarımızı, pusatlarımızı, aklına gelebilecek her türlü maddi unsuru üzerine ekilmiş bu dikey yapıyı görürüz.
Evet.
Yani olayı ben bu sorunuza karşı bu şekilde özetleyebilirim.
Evet, evet.
Evet.
Hakikaten öyle. Bizim her dönemimizde yaşamımıza yansımış değil mi?
Kesinlikle.
Sanat kültürümüzün olmazsa olmazları arasına girmiş.
Kesinlikle, kesinlikle.
Evet. Peki hocam, kültür ve sanat bağlamında milliyetçiliği ele alsak, bununla alakalı neler söylemek istersiniz? Biraz açsak bu konuyu.
Evet, şimdi biz zaten aidiyet duygusunu her an, her saniye bir ihtiyaç olarak görmek veya bir millete mensubiyetin bağlarını sıkı sıkıya bağlarına sıkı sıkıya yapışmak mecburiyetinde hisseden bir varlığız. Bir varlığın, düşünün, bir insanoğlunun soy sop meselesinde veya işte ben bunu ırki anlamda tanımlamayayım da kültürel anlamda da olsa Erol Güngör Hoca gibi kesinlikle onun o kültürel tanımı içerisinde de olayı ele alacak olursak kendisini bir yere aidiyetini hissetmedikçe o insan hep daima boşluk içerisinde görür.
Erol Güngör.
Onun yetiştiği ortam veya onu yetiştiren ortamın tarihi derinlikleri, oradan gelen kültürel aktarımlar aslında seni ister istemez milletine karşı bir milliyetçi yapıya, bir tavra doğru sürükler. Bu bilinç ve şuur içerisinde eğitim alanı ne olursa olsun, ister sayısal, ister siyasal, ister sosyal bilimler, ister plastik sanatlar olsun, kendisini yetiştirmiş her insanın bu aidiyet duygusu içerisinde, bu milliyetçilik anlayış içerisinde tarihine ve kültürüne barışık olması zorundadır, olmak zorundadır. Çünkü kendi gen ve kodları hasılı devam eder. Bunu işletmez ve bunu düşünmezsen zaten o anda hakim olan genel kültürün veya hakim olan dünyayı kasıp kavuran trendin etkisi altında kalırsın. Bu anlamda yitip gidebilirsin. Dünyayla yarışta, evrensel yarış içerisinde kendi ürünlerini üretmekte zorlanırsın.
Özgün olmalıyız değil mi?
Tabii ki, tabii ki.
Evet.
Dünya da zaten, dünya arenası da zaten kendi özgünlüğünü, kendi farklılığını ifade edebilmeni arzu eder. Bugün festivaller veya sanatsal aktivitelerin olduğu o büyük uluslararası arenalarda sen Türkiye adına orada bulunmuş bir sanatçı isen senin o farklılığını, senin o Türk adının oraya nasıl yansıması gerektiğinin gereğini karşıdaki görmek ister.
Karşıdakini aynen taklit edersen, onun yöntemini, onun tarzını, onun gibi taklit ederek yapmaya çalışırsan ikinci sınıf bir ürün ortaya koymuş olursun. Halbuki Türk sanatı özellikle menşei ve bu menşein arkasında yatan felsefesi itibariyle Batı'dan hiç de geri kalan bir yönde değil, tam tersi çok kuvvetli bir noktada eril bir şekilde diyorum. Yani daima bu anlamda felsefik anlamda Batı'yı etkilemiş eril bir şekilde orada durmaktadır. Sadece bize onu araştırıp alıp günümüze aktarmak düşmektedir.
Evet. Peki hocam, siz şöyle bir tabir kullanıyorsunuz. Türkler renklerin efendisidir. Altını çizmek istiyorum. Türkler renklerin efendisidir sözüyle. Neyi kastediyorsunuz hocam? Özellikle çalışmalarınızda birbirinden değerli, kıymetli çalışmalara imza atıyorsunuz.
Çok teşekkür ediyorum.
Yakından onları takip ediyoruz, heyecanlanıyoruz gerçekten.
Şu anda ben tekrar heyecanlandım.
Evet, evet. Yani bazı çalışmalarınızda hani bir anda gelen bir şey. Hatta programdan önce sizde bir değerlendirme konuşmalarda bulunduk. İçinizden bir şeylerin kopması galiba, değil mi?
Şimdi ben olaya şöyle bakıyorum. Evet, resim bir edimsel olaydır. Hatta şu şekilde bir yerde de konuşmuştum bunu. Bir şarj olma ve deşarj olma halidir. Senin neyle şarj olduğuna bağlı bu. Şimdi Türklük bilinci ve şuuru içerisinde hareket etmeyen veya almış olduğu ilk, hatta şöyle söyleyeyim, aile ocağından itibaren, baba ocağından itibaren, üniversitenin son yıllarına veya kendisinin olgunlaştığı ana kadar kendisini dolduran, şarj eden düşüncenin içerisinde ortaya koyduğu eserde kişinin ne olduğu ortaya çıkar.
Evet.
Ne olduğu ortaya çıkar. Seni şarj eden mevzular, konular nedir? Evrensel olmak zorundayız. Elbette evrensel olacağız. Barışçıl olacağız, olmak zorundayız. Elbette barışçıl olacağız. Çünkü atalarımız barışa hizmet etmiştir. Atalarımız daima zalimler üzerine at sürmüştür.
Hocam çok özür dilerim.
Şimdi evet.
Atalarımıza devam edelim. Fakat Cumhurbaşkanımızın Kadim Dostlar toplantısında bir konuşmasının olduğuyla alakalı uyarı geldi. Ona bağlansak daha sonra kaldığımız yerden devam edelim, olur mu?
Tabii, tabii, tabii ki, tabii ki.
Buyurunuz efendim. Efendim MAZİDEN ATİYE kaldığı yerden devam ediyor. Mehmet Sağ hocamızla beraberiz. Doktor öğretim üyesi. Hocam Türkler renklerin efendisidir demiştik. Ve burada kalmıştık. Buradan devam etmek istesek. Buyurunuz.
Şimdi tabii ki bütün Türk kültürü soyut ve somut anlamda Türk kültürünün tüm numunelerinin içerisinde, tüm örneklerin içerisinde biz göksel kültü, o dikey yapıyı, o dikey yapı içerisinde bu kültün ana mekanizmasını oluşturan günün, güneşin, ağın, akın, yani aslında ak kavramı üzerinden tüm renklerin Varlığının şuurlu bir şekilde bilindiğini biz Türk kültürünün tüm alandaki varlığından öğreniyoruz. Bu varlık öyle bir hale geliyor ki ister evreni, dünyayı fetih noktasında, ister Türk'ün kendi vatanını, topraklarını koruma noktasında, ister sosyolojik yaşam alanları içerisinde, isterse öte dünya inancı çerçevesinde Türk kültürü içerisinde renklerin her zaman Türk insanının yoldaşı at gibi yanı başında olduğunu görüyoruz. Renk bu kadar iç içe girilmiş bir olgu Türk kültürü içerisinde. Böyle bu gerçeği okuyarak, araştırarak, artı yaşayarak gören bir sanatçının, bir Türk ressamının bu cümleyi kurması da gayet doğaldır. Türkler renklerin efendisidir arkadaşlar.
Evet, evet.
Şimdi biz Ziya Gökalp'in Altın Destan şiirinde görüyoruz. Kaşgar'ı merkeze koyuyor. Rengi sarıdır diyor. Hemen doğusuna Pekin'i koyuyor. Rengi mavidir diyor. Kubilay Han'ın Pekin'ini. Hemen kuzeyine Kazan'ı koyuyor. Kazan'ın rengi karadır diyor. Bunların bayrakları da aynıdır, aynı renktir.
Evet, evet.
Hemen güneyde Babür Şahı Yeni Delhi'yi görüyoruz. Bayrakları kızıldır, kırmızıdır. Çünkü kırmızı renk güneyi temsil eder. Siyah kuzeyi temsil eder.
Harzemşahlar.
Mavi de doğuyu temsil eder.
Evet.
Ak renk de batıyı temsil eder. Bu gerçeği ortaya koyuyor Ziya Gökalp Altın Destan şiirinde. Aradan asırlar geçiyor, büyük göç başlıyor ve Anadolu fethediliyor. Buradaki renk algısı anlayışı coğrafi betimlemelerde, tanımlamalarda, adlandırmalarda orada da gündeme geliyor. Karadeniz'e kara diyor. Kuzeydeki denize kara diyor, adı Karadeniz oluyor. Güneydeki denize kızıl diyor, adı Kızıldeniz oluyor. Batıdaki denize ak diyor, adı Akdeniz oluyor. Doğudaki Hazar Denizi'ne Gökçe Deniz diyor, adı Gökçe Deniz oluyor, Hazar Deniz oluyor. Böylesine fonksiyonel bir yapı arz ediyor renkler. Metehan ordusuna renklerle üniformalar dikiyor. Atlar savaş meydanlarında renklerine göre bir dizayn alıyor. Hem Metehan döneminde hem daha sonraki Selçuklu Osmanlı dönemlerinde biz bu dizilişleri, renklerine göre bu dizilişleri savaş meydanlarında görüyoruz. Askeri üniformalar, padişah kaftanları, saray, otağlar, otağlardaki tasnifler renklere göre dizayn ediliyor. Böylesine renklerin hakim bir şekilde Türk toplumu içerisinde kullanıldığını görüyoruz. İslam dairesine Türkler geçer geçmez İslam kültürü içerisinde yüce renklerini şak diye girip oturtuyor. Tutuyor Sivas'taki medreseye gök diyor. Gök medrese.
Gökmedesi değil mi?
Tutuyor Erzurum'daki medreseye Yakutiye medresesi diyor. Yeşil, yaşıldır. Tutuyor Bursa'dakine Yeşil Cami diyor. Tutuyor turkuazı, Türk'ü Türk yapan renk, dünyaya tanıtan rengi baş tacı yapıyor.
İslam dairesine girer girmez İslam mimarisi içerisinde sadece kubbelerde görüyorsun. Turkuazı yeşili. Asla ayak altına almıyor. Tutuyor, Yakutiye'ye isim veriyor, tutuyor Sivas'a isim olarak veriyor, tutuyor Bursa'ya isim olarak veriyor, tutuyor Peygamber Efendimizin mukaddesatına sahip çıkıyor. Üzerini yeşille örtüyor. Türbelerin yeşile dönmesinin sebebi Türklerin Orta Asya'dan getirmiş olduğu kutsal renk inancı çerçevesinde oluşmuştur. Ondan sonra bir kırmızı rengi ortaya atıyor. Kırmızı renkle ne yapıyor? Kutsallarını hem koruyor hem yüceltiyor. Tutuyor kağanlarına, devlet büyüklerine yeraltı dünyasının kötü ruhları ilişmesin diye bastığı toprakla ayağının arasına kırmızı halıyı seriyor. Tutuyor bunu elçilere de yapıyor, yabancı ülke elçilerine. Çünkü Türk insanı evrene saygılı, tabiata saygılı, tam bir barışçı bir dünya düzeni içerisinde hareket ediyor. Atilla ile beraber Doğu Roma Seferi esnasında bu kırmızı halı, protokol halısı bütün dünyaya yayılıyor. Türklerde 2500 yıllık gelenek. Devlet protokol halısı dediğimiz halı, kırmızı halı bir Türk ritüelidir.
Evet.
Yeraltı dünyasının kötülüklerine karşı devletinin büyüğünü korurlar. Ve mükemmel bir sistem. Biz bu sistemin küçük numunelerini düğünlerde gelinlerimizin beline kırmızı kuşak bağlayarak yaparız.
Evet, evet hocam. Çok doğru.
Evet, yani
Hocam şu soruyu sormak istiyorum. Evet. Programın son kısmına doğru geldik.
evet.
Bugün böyle bir programımız oldu. İnşallah sizlerle önümüzdeki haftalarda ben bunun sözünü aldım.
Estağfurullah. Yani vermiş gibi olalım, evet.
Tekrar tekrar bakacağız. Estetiğe Türkçe tekrar bakacağız. Onu söylemiş olalım buradan değerli izleyicilerimize. Hocam çalışmalarınızda bozkurtu kullanıyorsunuz.
Evet.
Çalışmalarınızda atı, geyikleri resmediyorsunuz. Neden hocam? Kısaca değinsek, sizden bunun bilgisini alsam buyurunuz.
Şimdi tabii ben bir Türk'üm.
Evet.
Köyde büyüdüm. Yaylada büyüdüm, koştum. Ağaç budadım, toprak eşeledim. Anamdan babamdan hikayeler duydum, Allah rahmet eylesin.
Evet, gani gani rahmet eylesin.
Oturdum, tarihimizi araştırmaya, okumaya başladığımda, biz kimiz yahu demeye başladığımda karşıma bu motifler çıktı, bu imgeler çıktı. Kurt bir milleti millet yapan en temel unsur. Bir imame gibi düşün.
Evet.
At, Türklerin dünyanın dört bir tarafına yayılmasında en büyük görevi üstlenmiş bir yoldaş.
At Türk'ün kanadı diyoruz yine hocam.
Kesinlikle Kaşgarlı Mahmud'un dediği gibi.
Evet, evet.
Geyiklere bakıyorsun. Geyikler, özellikle dişi geyiklerin gök tanrıyla olan iletişimi var.
Yani kutsal. Bakın, halı ve kilimlere aksetmiş tüm o geometriksel düzen, o stilize düzen içerisinde günümüze kadar gelmiş sistematik bir yapı vardır. Sistematik ve bilinçli bir yapı vardır. Evet. Bazıları der bunlar kadınlarımızın duygu ve düşüncesini yansıtır. Hayır, bunun öncesinde kozmogonik bir yapıyı yansıtır. İlginçtir. Bizde motif, yani ben motif kelimesi Fransızcadır, karşıyım aslında, yanlış bezeme diyebiliriz. Bu yanlış ve bezemelerin hem otantik yapısı, hem mistik arka planı, hem sistematik ve teknik arka planında kozmogoni ve mitoloji vardır. Gök kültü vardır. Üçlü bir sistem vardır. Gök yani üst, orta, alt. Üst dünya, Bahattin Ögel'in deyimiyle bir kalıp tabakasıyla daha kutsala götürür. Yani dörde ayırır. Biz bu dört yapıyı sistematik olarak da yatayda, horizontal anlamda, halıda, kilimde her yerde görürüz. Bu dört yapıyı sürekli kendi içerisinde bir alışveriş içerisinde görürüz. Burada şaman, atalar, biz ona töz deriz bazen. Bazen geyik kılığında, bazen kurt kılığında, bazen ayı kılığında, bazen kartal kılığında Tanrı'yla ruh arasında sürekli aracılık yapar. Çok ilginç ve çok zengin bir imgeler dünyamız vardır bizim. Ben hala atların bu anlamda Türk insanının dimağında, bilincinin derinliklerinde ki bu atların atası, büyüğü, atların kurtarıcı rolü üstünde toplayan bir tulparı vardır biliyorsunuz.
Evet, evet.
Yani maalesef bugün Türk genci Pegasus'u bilir ama tulparı bilmez.
Evet, evet, maalesef hocam, maalesef.
Şimdi bu anlamda çok zengin bir imge dünyamız var. Atatürk'ün tam da söylediği bu zaten. Türk atasını tanıdıkça kendisinde kuvvet bulacaktır. Buradaki atayı tanıma olayı kişiyi ve şahsiyeti tanımaktan çok öte, onun yaşam biçimini, onun düşünce biçimini, onun inanç sistemini tanımaktır. Tanıdıkça o gücü ve kudreti, kuvveti bulacaktır. Çıktığı zaman kardeşim, batıya gittiği zaman benim bir kültürüm, benim bir sanatım, benim bir estetik yapım var, benim bir felsefik dokunuşum var. Ben buyum diyebilmeli. Bunu diyebilmenin yolunda bu zenginliğe dalması gerekir. Bu zenginliği anlamaya çalışması lazım. Bizim mevzumuz bu. Biz hiç kimseyle it dalaşı yapmıyoruz. Bizim zenginliğimiz bizim kudretimizdir. Biz bu zenginliği fark eder, günümüzde kesinlikle bu işi alnımızın akıyla kotarmış oluruz.
Evet. Hocam, muhabbetiniz, anlattıklarınız hakikaten birbirinden değerli. Çok keyif aldığım bir program oldu gerçekten.
Ben de teşekkür ederim.
Daha uzun sürede dinlemek istiyoruz sizi. Bunun sözünü de almış bulunduk. Ben almış bulundum <laughs> diyeyim.
İnşallah.
Efendim, MAZİDEN ATİYE Türk Kültürü'nün bu haftalık da sonuna geldik. Akdeniz Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Geleneksel Türk Sanatları Bölümü öğretim üyesi Doktor Mehmet Sağ Beyefendi bugün bizlerle birlikte oldu. Hocam, ben katılımlarınız için çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Bu programın ikinci ayağını inşallah gerçekleştireceğiz diyorum ve bu haftalıkta değerli izleyicilerimize veda etmek istiyorum. Efendim bir sonraki programda görüşebilme selam ve duasıyla hoşçakalınız.
Esen.